Sayın Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bugün yirmi iki Mart Dünya Su Günü. Ülkemizin var olan su kaynaklarının doğru kullanmadığımız gibi akarsularımızı, derelerimizi, denizlerimizi, barajlarımızı kirletmekten, betonlaşmaya açmaktan, yok etmekten geri durmuyoruz. Ülkemizde kişi başına düşen su miktarı bin üç yüz kırk altı metreküptür. iki bin elli yılında bin yüz yirmi metreküpe düşeceği ve su kıtlığı için sıfır değer olan bin metreküpe çok yaklaşılacağı beklenmektedir. Bilinenin aksine ülkemiz su yoksulu ülkeler arasındadır. Sulak alanların, ormanların, meraların katledilmesinden derhal vazgeçilmelidir. Başta madencilik faaliyetleri, sanayi atıkları, tarımsal faaliyetler ve çarpık kentleşmeyle su kaynaklarının tüketilmesi ve kirletilmesinin önüne geçilmelidir. Arıtma önceliklidir elbette ama esas olan kirletmemektir. Suda kayıp kaçak engellenmeli, bireysel tasarruf özendirilmelidir. Uyarıyoruz. Türkiye olarak biz de su kıtlığı çekmemek için acil önlem almak